Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İllellezîne zalemu minhum felâ tahşevhum vehşevni. Zalimlerden korkma, benden kork. Doğruları söyle. Her mümin bu sıfate sahip olması lazım. Zalimlerden korkmaması esastır. Burada lakin istisnai munkata'dır. Bir de hücceten dedi dün. İ'tiraden deseydi. Esas onlar hüccet getirmiyor. Hüccet delil. Onlar itiraz ediyor. Çünkü ehl-i küfür kanu yahtecûne alen nebi bi hüccecin batile hatta yaglebu aleyhi. Peygamberi mağlup etmek için 40 dereden su getiriyorlar. Hüccec ne demektir değerli kardeşim? Mücadeleyle beraber mağlubiyet istiyorlar ehli küfür. Evet, Keşşaf'ta diyor ki İn kulte keyfe utlikalla ismul hücce ala kavlil muanidin. Esas mu'tarid olması lazım. Kultu li'ennehum yesukûne siyâkal hücce. Hüccet gibi getiriyor. İtirazlarını delil gibi sunuyorlar. Bir de hücce, hacce, yehuccu galebe manası var. Gayeleri peygamberi, Müslümanları yenmekti. Fela takşevhum vahşevni fa cezaiye tekit içindir. Kesin korkma. Fa-i cezaiyede takip vardır. Hemen bunu korkmadığını belirleyeceksin diyor. Fela tahşevhum. Fiili müdari gelmiş. Dikkat edin. Yani hiçbir zaman korkmamayla beraber istimrar edin. Korkmamakta ısrar edin. Ama fela tahşevhum vahşevni ve la tehâfuhum khâfuni demesi daha doğru değil miydi? Bak, haşyet ile havfun arasında fark var. Onlara tazim de vermeyin. Havf mücerred tevakku mekruhtur. Tazim içinde yok. Tazim etmeyin. Değer vermeyin. Onun için fela takşev diyor, fela tehâfu demiyor. Ama dese fela takşev öndedir, vahşevni ikinci derecede. Ettehalli kable tahalli. La ilahe sonra illallah'a.
Önce mevaneleri kaldırın ta ki haşyet kalplere yerleşsin. Tehalli kable tahalli açıktır. Fakat bir önce daha فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي ya var. Ömrün boyunca benden çekinin. Ya niçin var değerli kardeşim? Tatvili, istimrarı ifade eder. Fakat Maide 3. ayete bakarsanız فَلَا تَخْشَوْهُمْ وَخْشَوْنِي. Orada ya yok. Niçin? لأن سياق آية البقر يستدعي تحذير المسلمين خشية الناس التوجيه لمراقبة الله. Allah'ı daimen murakabe edin ha. Murakabe ne istiyor değerli kardeşim? Tatvili. Fakşevni. Resmi Osmani gördünüz mü? Buna Resmi Osmani derler. Fakat siyakı ayeti Maide ise öyle değil. Et'ime-i muharremeden bahseder. Evet, bunlar bazı noktalar, alanı dardır. Bir cümle daha söylerim. وَلِيُتِمَّ نِعْمَتِي ya gerdi. وَشْكُرُوا لِي ya gerdi. وَخْشَوْنِي ya gelmesi münasiptir. Bu tespitler benim değildir. Doktor Fadıl Samrai'nin o da bazı tahlilleridir. Hakkı yenilmez. وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ. Ütimme diyor. Ukemmile ni'meti. Ev ukmile ni'meti. Ütimme. Tamam ayrı, ikmal ayrı. El yevm ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti. Liyuşire ila nefi naqsi fi ni'me elleti afattuha alel mu'minin. Mimma yedullu ala enne haze ni'me belagat müntehaha. Bu nimet sonucu, yani artık müntehaya yetişmiş, tamam dıddı noksandır. Tamam, her şey zıddıyla bilinir. Tamam ne demek? Noksan değil. İntiha şeyle gayetihi. Bir şey sonuca varırken ne denilir? Tamam. Full derler. Ele İngilizcesi full. Tamam. Kemal öyle değil. Kemal nefyül ayıptır.
Fellafzani mütekariban lakin lafzu tamam yuhi bi vücudi naksin kablehu. Tamam diyor ki önce bir noksanlık vardı. Bununla tamamladım Kabe'yi getirdim, nimet tamamlandı. Emmel kemal sıfı müteassile fi şey tuşile hulu minel aybi, içinde ayıp yoktur. Burada tamam kavramı siyak sıbaka daha uygun olduğunu Allahu alem. Bir de şunu söyleyeceğim. Ve li utimme ni'meti. Naim ayrı, nimet ayrı. Bak, ni'me amdır. Hem dünyada hem ahirette, cennette umum ifade eder. En-naim siğe fail sırf cennettedir. Kur'an'da istisnasız. Bak bunu kulağına köpe yapacaksın ha. En-ni'me dedi, en-naim demedi. Çünkü buradaki nimet Kabe nimeti azimdir. Dünya ve ahireti bağladığından dolayıdır. Naim kavramı sırf ahirete hastır. Ama bir şey söyleyebilirsiniz. Orada çok düşünmüştüm. Sümme letus'elunne yevme izin anin naim. Soğuk su içme diye mana vermişler. Bu mana doğru değildir. Çünkü oradaki naim de cennete bağlıdır. Bunu Mısırlı ezeli bir kadından öğrendim ha. Bizim tefsirlerde pek bu nokta yoktu. Aişe bint Şa'ta diye bir kadın var. Belagatte maşallaha var. Şimdi vefat etmiş. Diyor ki en-naim kavramı tüm Kur'an'da bir mana cennet nimetleridir. Ama sümme letuselünne yevmeizin anin naim ne demektir? Bizim müfessirler diyor biraz su içersen naime girer. Hayır. Naim siği faildir, mübalağadır. Nimetlerin en büyüğü cennettedir. Buradaki nimetler hepsi mecazi kalıyor. O nimetlere nispeten nimet sayılmıyor ha. Ama o ayete nasıl mana vereceksin? Adam cehenneme girerken asıl kapıdan cehenneme giriyor ya, nauzubillah, zebaniler arasında ona o büyük nimeti cennette gösteriyorlar. Bak sen o nimeti terk ettin, böyle bir pislik içinde bir de ebedi kalıyorsun. Bak ceza üzerine ceza, dert üzerine dert. Sen o nimeti bak terk ettin. Sen İslam'a hizmet etmedin, Allah'a kulluk yapmadın, tevhide sahip çıkmadın. O naimi bıraktın. Sümmele tus'elünne yevmeizin.
Ben inanırım Aişe bint Şatı'nın söylediği Kur'an belagatine daha uygun, daha oturaklıdır. Dolayısıyla en-ni'me Kur'an'da amdır, en-naim cennete hastır. Bu kavramları oturturacaksınız. Sonra dedi ki zeylinde ve leallekum tehtedun, böylece olabilir hidayeti bulabilirsiniz. Hidayet üzerine hayatınızı devam eder. Kabe'ye yönlenmek hidayetin ta kendisidir. Kabe'ye yönlenmek. Ama hocam Kabe'ye yönlenmek müsteşrikler putçuluk diyor. Taşa taptı diyor. Kur'an'da hidayet diyor. Ve leallekum tehtedun. O taştan daha öte birleşme simgesidir. Hiçbir Müslüman Kabe etrafında dolanırken, yönlenirken bu benim putumdur bir şey istemez. Bu bizim birleşme noktamız, şiarımız, sembolumuzdur. Birleşme semboludur. Bir olmanın sembolü. Onun için Allah Resulü mümin Kabe'den daha üstündür diye buyurdular. Şu son cümlenin için geldi. Ve leallekum tehtedun teşviktir. Bu son zeyl tahrittir. Ehli imanı Allah'ın emirlerine imtisal eyleyin. Nevahiden ictinab eyleyin. Fakat son cümleyi söyleyeceğim. Lealle kavramı tüm Kur'an'da bazı müfessirler demiş lealle vücub içindir. Nice tefsirlere bakın. Celaleyn de içinde lealle lil vücubi. Niçin öyle diyorlar? Çünkü Allah'ta lealle şüphe ifade eder, Allah'a olmaz. Doğrudur, mütekellime göre olsa lealle vücub olabilir. Allah vücuben söyler. Ama bu muhatebe göre olsa lealle kendi manasındadır. Siz olabilirsiniz. İpin ucu sizin elinizde. Mesela anladınız mı? Onun için bak son kararı veriyor, inşallah kat'idir, doğrudur. Kur'an'da tüm lealleler vücubi ifade etmez. Terecciyi ifade eder. Ama kime nispeten? Muhatebe nispetendir. Bu inceliği de böyle oturtulması lazım. Yarın inşallah devam ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.